Şimdi bir soru var, onu yapalım. Bayağı fazla üreteç var bu soruda. <clears throat> Dolayısıyla bunların eş değerlerini alıp devreyi sadeleştirirsek devreden geçen akım buluruz. Şekildeki devreden kaç amper akım geçer demiş. Şuradan I'yi soruyor bize. I eşittir kaç amper bu devreden geçen akım. Dolayısıyla ben şu üreteçleri falan sadeleştirir, dirençleri sadeleştirirsem o zaman soruyu yapabilirim. Şimdi bakın şurada bayağı karışık bir durum var. Şu bölgeyi düşünün. Bayağı bir üreteç bağlanmış orada. Paralel bağlamalar da var. Fakat paralel bağlananlar özdeş olmak zorunda. Ki hakikaten özdeş bakın. Şurada iki tanesi seri dikkat ettiyseniz. 2 ohm, 1 ohm, 6 volt, 6 volt. Aynı yönde seri bağlanmış. Düz bağlama. Serilerde eşdeğer EMK bulunurken toplanıyordu. O halde ben şunun yerine ne yazarım artık? Şu ikisinin yerine. 6 volt, 6 volt seri bağlandıysa 12 volt. 2 ohm, 1 ohm seri bağlandıysa 3 ohm. Yani aslında şurada da şöyle çizeyim tekrar. 3 tane üreteci indirgedim. Yani şu ortadaki seri üreteçleri de önce bir sadeleştirdim. Ne var peki şimdi orada bir bakalım. 12 volt, 12 volt oldu toplam. 12 volt oldu toplam. İç dirençler ne yaptı? Şununki 3 ohmmuş, soruda verilmiş. Ortadaki gene 3 ohm, 2 ohm, 1 ohm daha 3 ohm. Öbürü gene 3 ohm. Özdeş üreteçler elde ettik. Her birinin hem EMK'lar hem iç dirençleri eşit. Özdeş üreteçler düşündük. Özdeş üreteçlerde nasıl bulunuyordu? EMK değişmiyor. Aynı 12 voltluk bir EMK var. İç dirençler paralel bağlı dirençlerden yapılıyor. 3 ohm, 3 ohm, 3 ohm. Bunlar paralel bağlandığı zaman ne olur? 1 bölülerden eşdeğeri ne olur? 1 ohm olur. Dolayısıyla şu 3 tane şunların yerine geçebilecek. Şu kırmızı ile işaretlediğim bölgede aslında ne varmış? 12 voltluk EMK, 1 ohmluk iç direnç varmış orada. Peki şimdi bunu tekrar isterseniz şey yapalım. Devreyi sadeleştiriyoruz kademe kademe. Şurası bir tane üreteç var şurada. Bu nasıl bağlanmış? Şöyle bağlanmış. Artısı şurada, eksisi burada bağlanmış. 1 ohm iç direnci, 12 volt dış direnç, 12 volt EMK'sı var. Diğer şunların eşdeğeri ise şuydu. Yalnız ters tarafa bakıyor bakın. Artısı solda, eksisi sağda bu üretecin. Gene 12 volt EMK'sı 1 ohm, iç direnci 1 ohm, EMK'sı 12 volt. Ondan sonra devam ediyoruz. Aşağıya geçmiş. Şurada bir dış direnç var. Tamam. 3 ohmluk bir dış direnç var. Şurada ne var? Şöyle bağlanmış. Artı eksi bu şekilde bağlanmış. 1 ohm'a 1 ohm iç direnç, 18 volt EMK var. Başka da bir şey yok. Peki şimdi bundan sonra ne yapacağız? Eşdeğer EMK'yı bulurken. Şimdi artık hepsi seri olduğu belli. Paralellik bitti. Çünkü tek yol var artık. Tek bir kabloya indirgedim.
Bundan sonra ne yapacağım peki? Eşdeğeri bulacağım. Şunların birbirine zıt olduğu görünüyor. Zıt seri bağlama bakın. 12 volt bu taraftan bu taraftan akım çıkarıyor zıt yönde. Şuradaki 12 volta buradaki 12 volt çıkarılarak bulunur. 0 yapar. Demek ki eşdeğer EMK hesaplanırken şu 12 voltlar zıt bağlamadan ötürü, ters bağlamadan ötürü sıfırladı. Sadece şu kaldı EMK namına. Sadece şuradaki 18 volt kaldı. Demek ki bizim eşdeğer EMK'mız 18 volt olacak. Şöyle çizelim. Eşdeğer EMK'yı buldum. Eşittir 18 volt mu? Devrede bir de eşdeğer var. Hepsi seri. Eşdeğer direnç bulunurken iç direnç, dış direnç gözetilmez. Dolayısıyla direnç dirençtir. Şurada 1 ohm var bakın. Şununki 1 ohm. Şu üreteçten 1 ohm iç direnç geliyor. Şuradan 1 ohm iç direnç geliyor. Toplam 3 ohm yaptı. Bir de şuradaki 3 ohm var. Ne yapar eşdeğer direnç? 1, 1, 1 toplam 3. 3 de buradan 6. Hepsi seri olduğu için dirençlerin iç dış fark etmez. Sonuçta net ne kadarlık bir şey var? 6 ohmluk bir direnç var. I ise bu eşdeğer EMK'nın eşdeğer dirence bölünmesiyle elde edilir. Zaten belli artık. Şu üretecin iç direncini de hesap ettik ya. İç direncini şurada yazdım. Üreteç salt potansiyel, salt gerilim. 18 voltluk gerilim. Eşdeğerlerin gerilimi de 18 volt. VR formülünden de aynı hesaba gelir zaten. V eşittir I çarpı R formülünden aynı hesaba gelir. I eşittir epsilon bölü R. Ne olacak peki buradan? 18 bölü 6'dan 3 amper. Demek ki bu devreden 3 amper akım geçiyor. Kimin dediği yönde ama? 18 volt kaldı geriye. Bunun dediği yönde. Şu yönde 3 amper akım geçiyor bu devreden. Şimdi üreteçlerle ilgili bazı büyüklükleri görelim. Bunların denklemlerini özetleyelim. Üretecin gerilimi, gücü ve verimi. Üreteçlerle ilgili hesaplanabilecek bazı değerler. Üretecin gerilimi dendiği zaman gerilim biliyorsunuz uçlar arasındaki potansiyel farktır. Üretecin uçlar arasındaki potansiyel farkı kastediyoruz demektir. Yani üretecin uçları şunlar. Tabii iç direnç pilin içindedir aslında. R'miz burada. Noktaların arasında tabii ki. Yani AB noktaları arasındaki potansiyel farkı, üreticinin iki ucu arasındaki potansiyel farkı onun gerilimi ki voltmetre ile ölçülür. Az önce de bunu söylemiştik. Gerilim bulunurken şöyle düşüneceğiz. Tabii burada akımın yönü de önemli. Burada akımın yönü de önemli. Akımın ne yöne geçtiği de önemli. Dolayısıyla şuraya aslında artı eksi desek daha mantıklı olur. Fakat eğer üreteç akıma düz bağlanmış bir üreteçse eksi olacak.
Eksi düz bağlamaysa. Eğer akım şiddetine ters bağlanan bir üreteçte burası artı olur. Nedenlerini soru çözerken anlatmıştım. Yani çünkü üreteç yüklere enerji verir, direnç yüklerden enerji alır. Bu zıtlığı eksiyle gösteriyoruz biz. Artı epsilon kadar yüklere enerji verilir. Eksi I çarpı R'ye kadar yüklerden enerji alınır. O yüzden böyle bulunur. Fakat bazen öyle bir ters bağlamalar olabilir ki ters bağlı üreteçte üreteç yüklerden enerji alacak şekilde ters bağlanmış da olabilir. İkisi de enerji alacak şekilde, ikisi de aynı şeyi yapıyorsa o zaman V eşittir epsilon artı I çarpı R'den bulunur gerilim. Bunu aslında böyle enerji verir, enerji alır gibi mantıken yapmak daha doğru. Bu şekilde anlamadan ezberlediğiniz zaman hata yapabilirsiniz. Ters bağlı üreteçlerde hata yapabilirsiniz. O yüzden soru çözerken onları tekrar anlatacağım sizlere. Şimdi üreteçte bir de güç diye bir şey var. Üretecin gücü. Neden? Çünkü üreteç enerji üretiyor. Elektrik enerjisi üretiyor. Yani kimyasal enerjiyi pil elektrik enerjisine çeviriyor. Sürekli yapıyor bunu. Sürekli enerjiyi sağlıyor. Her saniye bir enerji üretiyor dolayısıyla. Acaba her saniye kaç jül enerji üretiyor? Bunun ölçüsü işte o pilin gücüdür. Her saniye kaç jül enerji ürettiği onun gücüdür. O yüzden zaten güç eşittir üretilen enerji veya yapılan iş de denir ona. Güç eşittir iş bölü zaman gibi bir formülümüz var. Mekanikte de geçerlidir bu. Peki buradan bir üretecin gücünü hesaplarken ne yapacağız? Onu çok rahat şuradan ispatlayabiliriz. Güç eşittir iş bölü zaman. Diyelim ki bir üreteçten yük geçiyor. Habire yük geçiyor. Sürekli üreticinin içinden yük geçiyor. Dolayısıyla her geçen yüke belli bir miktar enerji veriyor üreteç. 1 kulomb yüke verdiği enerji EMK'dır zaten. 1 kulomb yüke epsilon kadar enerji veriyor. Q kulomb yüke ne kadar verir? Q kulomb yük geçtiğinde toplam Q çarpı epsilon kadar enerji verir. Yani devreden diyelim ki üreteçten toplam Q kulomb yük geçti diyelim. Q çarpı epsilon kadar enerji verdi. Yani iş yaptı. Bölü geçen zaman. Q kulomb yük geçme olayı T süre sürmüşse, T saniye sürmüşse Q çarpı epsilon bölü T iş bölü zamanı yani gücü verecek demektir. Biz Q bölü T'yi bir yerden hatırlıyoruz. Devreden geçen yük miktarının zamanı oranı. Bu neydi bu? Q bölü T oranını hatırlıyoruz. I, akım şiddeti demek. Dolayısıyla ne olacaktır? I çarpı epsilon. I çarpı epsilon. Demek ki güç eşittir I çarpı epsilon. Bu toplam gücü sembolize ediyor. Neden? Çünkü EMK'yı tanımlarken üreticinin verdiği toplam enerji diye tanımladık. Yani bütün enerjisini üreteçten alıyor çünkü. Dolayısıyla üreticinin toplam gücü hesaplanırken doğrudan biz EMK'yı düşüneceğiz. Toplam güç I çarpı epsilon olacak.
Fakat bu toplam gücün bir kısmını, ürettiği toplam güç var. Elektrik enerjisi üretiyor dedik ya. Bir saniyede ürettiği belli bir miktar elektrik enerjisi var. Bunun hepsini devreye vermez. Eğer iç direnci varsa bir kısmını kendi ısınmasına harcar pil. Pil ısınıyor çünkü. Piller ısınır iç dirençten dolayı. Dolayısıyla bu gücün bir kısmı ısıdan ibaret. Kalan ise devreye kalıyor. Devreye veriliyor. Isıyı sağlayan biliyorsunuz dirençtir. Üreticinin ısısını sağlayan da üreticinin iç direnci. I kare R. Onu biliyorduk zaten. Bir direncin gücü I kare R'den bulunur. Dolayısıyla demek ki pilin ısı gücü I kare çarpı pilin iç direnci. Pilden geçen akımla pilin iç direncini çarparsam o pilin ısı gücünü bulurum. Her saniye kaç joule ısı ürettiğini bulurum. Devreye verdiği enerji ise devreye sağladığı, bağlandığı bir devre var. Dışarıya verdiği enerji de geri kalan. Toplam gücünden ısı gücünü çıkarırsam üreticinin devreye verdiği gücü bulurum. Peki şimdi demek ki ürettiği elektrik enerjisinin hepsini devreye vermiyor. Yani biz pilin ürettiği enerjinin tamamından yararlanamıyoruz. Bir kısmı pilin içinde ısı olarak kayboluyor. Pilin ısınmasından biz faydalanamıyoruz. Bize faydası devreye verdiği güç. Hani devreye bir lamba falan bağlarsak lambayı ısıtması bizim işimize geliyor pilin. Pilin kendini ısıtması işimize gelmiyor. O yüzden pilin verimi dediğimiz zaman, yani bu pil ne kadar verimlidir? Eğer bunu hesaplayacaksak bu bize yararını hesaba katmamız lazım. Devreye verdiği güç toplam gücün kaçta kaçı acaba? Yani devreye verdiği güç bölü toplam güç. Toplam ürettiği gücün kaçta kaçını devreye veriyorsa o kadar verimlidir. Mesela 100 joule enerji üretiyor da 80 joulünü devreye veriyor. 20 joulü ısıda kayboluyor. 100 joule'ün 80'inden yararlanıyorum ben. %80 yarar sağlıyorum demektir bu. Anlatabildik mi? O yüzden bu oran verimi verecek bize. Verim şöyle de bulunabilir. Verim eşittir P devre bölü P toplam. Hakikaten de şunları oranlarsanız P devre bölü P toplam I epsilon eksi I kare R bölü P toplam I epsilon. Bu işlemlerde I parantezinde sadeleşirse ne elde edilir? Epsilon eksi I R bölü epsilon elde edilir. Şurada gördüğünüz formül elde edilir yani. Şurada bir harf var. Kuyruklu bir N harfine benzeyen bir harf var. Yunan alfabesinde eta harfi bu. Eta harfi genelde verimin sembolüdür. Verim eta harfiyle sembolize edilir. Verim. Dolayısıyla epsilon I R bölü epsilon demek ki bir üreticinin verimini bize verecek. Yüzde cinsinden ifade edilebilir bu oran. Hani yüzde formatına da getirilebilir. %90 çıktıysa verim, biz %90 faydalanıyoruz, %10 pilde ısıya gidiyor gibi düşüneceğiz. Şimdi elektrik motoru konusunu göreceğiz.
Elektrik motoru. Bu tür elektrik motoru gibi düzeneklere almaç da denir. Çünkü elektrik motoru mesela örnek vereyim size elektrik motorundan. Örneğin vantilatörde bir elektrik motoru vardır. Çünkü elektrik enerjisini hareket enerjisine çeviriyor. Vantilatörün pervanesini döndürüyor. Öyle değil mi? Elektrik motorunun örnek mesela vantilatör. Biz şimdiye kadar lambaları falan gördük. Direnç gördük. Hep işimiz dirençleydi. Yani elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirebiliyorduk sadece. Bunları görmüştük. Elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirebilen araçlar, yani dirençleri görmüştük. Şimdi yeni bir şey daha görüyoruz. Elektrik enerjisini ısı hariç başka enerji formlarına çevirebilen düzenekler de var. Mesela hareket enerjisine çevirebilen, elektrikten hareket elde edebilen araçlar da var. Elektrik motoru buna örnek. Hatta elektroliz kabları elektrik enerjisini kimyasal enerjiye çevirir. Bu da bir nevi almaçtır. Yani ısı hariç herhangi bir enerji formuna çevirmek mümkün elektrik enerjisini. Peki şimdi elektrik motorunda da bazı hesaplar var. Dolayısıyla bazı tanımlar geliştirmemiz lazım. Bazı matematiksel standartları geliştirmemiz lazım. Elektrik motorundan toplam 1 kulomb yük geçtiğinde açığa çıkan hareket enerjisine motorun zıt elektromotor kuvveti denir. Zıt elektromotor kuvvet. Yani devreden enerji alan, normalde elektromotor kuvvet dediğimiz şey EMK'ydı. Devreye enerji vermek için tabir edilen bir şeydi. Dolayısıyla artık zıt EMK diyeceğiz. Çünkü elektrik motoru enerji alacak. Elektrik motoru devreden iki türlü enerji alır. Çünkü pil sayesinde devreden akım geçiyor. Muhakkak bir akım geçecek ki motor çalışsın. Motorun pervanesi dönmeye başlamışsa, elektrik motorunun pervanesi dönmeye başlamışsa hareket enerjisi çekiyor demektir. Elektrik motoru elektrikten hem hareket enerjisi isteyecek hem de bir iç direnci var neticede. Motorlar da ısınır. Vantilatörün motoru veya buzdolabının motorunun falan ısındığını görürsünüz. Hem de ısı enerjisi isteyecek. Isı varsa muhakkak dirençtir bundan sorumlu. Elektrik sayesinde ısı çıkıyorsa açığa muhakkak bunun sorumlusu dirençtir. Demek ki motorun da bir iç direnci var. R üssüyle gösterilmiş. Elektrik motorunun sembolik gösterimi bu. Şöyle bir sembolü var elektrik motorunun. Dolayısıyla elektrik motorunun zıt elektromotor kuvvetini epsilon üssüyle, o elektrik motorunun iç direncini ise R üssüyle sembolik olarak gösteriyoruz. Tanımı neydi bu epsilon üssü dediğimiz zıt EMK'nın tanımı? Motordan 1 kulomb yük geçtiğinde açığa çıkan hareket enerjisi. Sadece hareket. Isı için değil. 1 kulomb yükten sadece hareket için aldığı enerji epsilon üssü. Isı için ayrıca iç direnci de enerji alıyor. Şimdi bu tanımları iyi anlarsak artık matematiksel ilişkiler çok rahat yerli yerine oturur.
Peki motorun pervanesinin dönmesi engellenirse, yani siz vantilatörün pervanesini elinizle tutarsanız hareket enerjisi çekilmez. Dolayısıyla enerjinin çoğu ısıya gider. Sadece iç direnci sayesinde motor direnç gibi davranır. Isıya daha çok enerji kalır. O yüzden motoru yakabilirsiniz öyle bir durumda. Şimdi epsilon üssünün tanımından bunun denklemini de çıkarabiliriz. Denklemlerini de çıkarabiliriz. Akım şiddeti artık hesaplanırken, biz ne yapmıştık? Bu elektrik motorunu görmeden önce dirençlerin bağlanması, üreteçlerin bağlanması konusunda en son akım şiddetini veren denklem buydu. Eşdeğer EMK bölü eşdeğer direnç demiştik. Akım şiddetinin en genel formülü budur zaten. Bir devreden geçen akım şiddeti o devredeki eşdeğer EMK bölü o devredeki eşdeğer direnç her zaman geçerlidir. Şimdi artık elektrik motoru da varsa devrede eşdeğer direnci eşdeğer EMK'yı hesaplarken zıt EMK'sını da hesaba katacağız. Zıt EMK ile beraber eşdeğer EMK'yı hesaplayacağız. Üreteçlerin veya işte motorların iç dirençleri dahil eşdeğer dirençleri bulup akım şiddetini bulacağız. O yüzden zor bir konu değil. Sadece şunu bilmemiz lazım. Elektrik motoru her zaman enerji ister. Enerji vermez. Pil gibi bazen enerji verir bazen enerji vermez değil. Elektrik motoru devreden enerji alacak şekilde çalışır. Çünkü epsilon üssü kadar hareket enerjisi alacak. Mesela epsilon üssü 8 volt olsun. Yani zıt EMK'sı 8 volt olan bir motor verdiler size. Bu motor 8 voltluk zıt EMK'sı varsa ne yapacak? Her 1 kulomb yük başına 8 joule. 1 kulomb yükten 8 joule enerji alacak demektir. Yani sürekli elektrik geçiyor diyelim ki motordan. Motorun pervanesi dönüyor. Her toplamda 1 kulomb yük geçmişse motordan bakalım diyelim ki saydınız. Bu elektrik motorundan toplamda 1 kulomb yük geçti. Çünkü elektronlar sürekli akıyor kablolardan. 1 kulomb değerinde elektron aktığı zaman 8 joule hareket enerjisi elde etmişsiniz demektir. Tamam mı? Şeyin tanımı bu. Zıt EMK'nın tanımı bu. Şimdi elektrik motorunun bir devreye bağlanışına bir örnek vermişiz. Epsilon üssü zıt EMK'sı, R üssü iç direnci. Dolayısıyla devrede bir de EMK var. Üreteç var. Zaten üreteç olmasa devrede hiçbir şey çalışmaz. Asıl enerji sağlayan bu pildir. Pilsiz bir devrede üreteç çalışmaz. Hiçbir şey çalışmaz yani. Peki. Böyle bir devrede akım şiddetini bulmak istersek ne yapacağız? Sonuçta şu devrede enerji sağlayan bir şey epsilon. Bu ise enerji alan bir şey.
Şimdi epsilon kadar 1 kulomb yüke epsilon kadar enerji veriyor pil. 1 kulomb yüke epsilon kadar enerji verir. Ama yüklerden enerji alacaklar var. Epsilon üssü 1 kulomb yükten hareket için şu kadar enerji ister. Epsilon eksi epsilon üssü, yani geri kalan enerji dirençlerde ısıya dönüşecek. Hareketten geriye kalan. Hareket için bir enerji istiyor çünkü motor. Epsilon üssü demişiz ona. Epsilon üssü kadar enerji istiyor pilden. Pilin arta kalan enerjisi dirençlerde harcanacak, ısıya çevirecek. O yüzden bu arta kalan enerji dediğimiz eşdeğer EMK bölü eşdeğer direnç akım şiddetini verir. Akım şiddetinin en genel formülü işte burada görünüyor. Artık zıt EMK'dan dolayı eşdeğer EMK bulunurken demek ki ne yapacağız? Epsilon eksi epsilon üssü diyeceğiz.